Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta parkur oynuyoruz. Evet, o zaman başlayalım hazırsanız. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz. Bu galiba checkpoint. Evet, önce bu mavi parkurları çabuk çabuk geçiyoruz. Ay, az kalsın düşecektim. Bunlar da galiba böyle kolay parkurlar. Kırmızı çizgilere değmeyeceğiz. Buradan ne yapacağız aga? Topların üstüne. Hemen şöyle checkpointimize. Burada maviye basamayız. Ölürüz. Neyse, iki checkpointimiz var. Şu gri karelere basmamız lazım. Checkpoint. Hop. Of ya. Şöyle. Heh. 1, 2, 3. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5, şu 6, şu 7, şu 8, şu 9, şu 10, şu 11, şu 12. Hayır. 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 Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Evet. Şöyle. Gittikçe zorlanmaya başlıyor. Evet. Burada bu parkuru ben hiç anlamıyorum burada. Hangisi olduğunu nereden anlayacağız? Ben ölüyorum. Ha, bu doğrusuymuş yeşil. Mavisi doğrusu değildi. Gördüğünüz gibi canımız yandı. Şayz. Maalesef öldük. Evet, bu parkurları geçiyoruz. Geçtik. Of. Gittikçe zorlanmaya devam ediyor burada. Şöyle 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 şöyle. Hemen atlayarak geçsek olmaz mı? Olur. Galiba siyahlara basmayız. Basamayız yani. Yere düşmemek lazım. Evet, şöyle.
Bir bekleyin arkadaşlar. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Hemen kırmızılara basmayacağız galiba. Evet, kırmızılara basmayacağız. Öldü. Burada ne yapacağız? Işınlayıcıyı bul. Işınlayıcıyı bul. Sarıya atlasam. Nasıl ya? So. Buraya bir yere bastı. Yes. Maviymiş. Hemen bu topların üstünden atlayıp buraya tırmanıyoruz. Hayır be, düştüm. Neyse, devam ediyoruz oyuna. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda yanlışlıkla fotoğraf yaptım. Onu sildim. Şöyle. Tam checkpoint'e atlar mı istedim ve atladık. Buradan da checkpoint'e atladım. Şöyle. Allah, düşermişim bir de. Niye ötmüyor lan? Dediğim gibi arkadaşlar, donabilir. Şimdi de bende biraz dondu. Gitmedi. Of. Burada sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Bu normal. Mikrofonum çok iyi değil. O yüzden. Hı. Şöyle buraya çık. Buraya çık. Buraya çık. Buraya çık. Buraya çık. Acaba ne kadar şey... Bah! Konuşarken biraz şeyim dağılıyor. O yüzden biraz konuşmayacağım. Gördüğünüz gibi biraz konuşmayacağım. Şöyle. Buraları ben hızlandırırım. İnşallah unutmazsam tabi. Unutabilirim arkadaşlar. Özür dilerim. Hemen kırmızı alayım. Yok. Değilmiş kırmızı. O zaman sarı alayım. O zaman sarı alayım. O zaman mor alayım. Zikzak yaparken kaybettik. Evet. Şuradan şuraya şuraya. Evet, bitti.
Şöyle şöyle. Lan yanlış yere atladım. Hop hop hop. Lan. Yanlışlıkla düştüm lan. Neyse. Buraya. Burası. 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 Bilmiyorum, orada birisi şey düşme. Neyse, adını unuttum. Hop hop. Ah. Çok artistlik hareket yapıyorum, o yüzden biraz duracağım. Şöyle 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 şöyle. Artistlik hareket yaptığım için ben ölüyorum. O yüzden onları yapmayacağım. Şöyle. Uy. Haklı, haklı. Hemen şöyle, şöyle. Lan düştük la. Düştük oğlum ya. Hadi lan. Heh, çıktım sonunda. Buradan da şuraya çık. Buraya çık. Buraya çık. Oğlum nereye kadar buraya çık, buraya çık. Düştüm ya. Buraya çık. Buraya çık. Burada süpürge sesi geliyorsa özür dilerim. Normal. Yani süpürge gibi bir ses. Yok. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, başardım. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Çok özür dilerim. Hop hop hop. Hop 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 hop. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5, şu 6, şu 7, şu 8, şu 9, şu 11, şu 12, şu 13. Ve buradan tırmanıp nereye gideceğiz? Aga oraya gideceğiz. Checkpoint'i görüyorum. Tam checkpoint'in üstüne tam atladım. Şöyle şöyle şöyle. Buradan buraya, buradan buraya. Bak donuyor abi.
Bu kolay. Buradan sadece... Niye donuyor lan? Neyse, normal zaten. Ama çok donmaya başladı ha. Beni sinir ediyor. Lan yeter. Ulan bak. Canım gidiyor. Heh. Buradan şöyle şöyle. Allah, düşecektim orada ha. 1, 2, 1, 2, şu bir lan, şu bir, şu iki. Neyse. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört derken. Evet, maalesef böyle kazalar yaşanabiliyor. Bu parkuru galiba bitiremeyeceğiz. Arkadaşlar, tam şu checkpoint'te bitirsek mi? Ya da şu siyah yerlerde bitireceğim. Çünkü video çok uzun olmasın. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Burada bitireyim arkadaşlar. Ya da şu aşağıda bitireyim tam. Evet arkadaşlar. Video 10 10,5 dakika oldu artık. Ben videoyu kapatıyorum. Herkese iyi seyirler. Yani herkese iyi günler. Ne diyeyim?